70'li yıllardan bu yana Golf tarihinin en sevilen kasasıylayız bugün. Golf 7 ve 7.5. Golf 6'nın kısa süren üretiminden sonra 2012 yılında Paris Auto Show fuarında tanıtılmış ve hemen ardından satışa başlamıştır. Ayrıca 2012 yılının en iyi otomobili seçilmiştir. 2017'de ufak değişikliklerle makyajlanarak Golf 7.5 ismini almıştır. 2020'ye kadar üretilen Golf'ün turbo dizel ve turbo benzin motor tipleri, manuel ve yarı otomatik vites seçenekleri sunulmuştur. Ayrıca performans için üretilen GTI ve R isimli tehlikeli modelleri de vardır. Sportif, dinamik ve konforlu yapısıyla her kitleye hitap edebiliyor. Bol opsiyon seçeneklerine, yakışıklı ve heybetli kasa tipine, ciddi anlamda yol tutuşu ve güvenlik unsurlarına sahiptir. Bunun yanı sıra arızasız ve sorunsuz olması da onu çok tutulan bir araba yapıyor. Şimdi bazıları DSG büyük sorun falan diyecek ama bence sorun görülecek bir şanzıman da değildir. Ne demişler? Gülü seven dikenine katlanır. Biraz da şaka makinasıdır. İçinden ne çıkacağı hiç belli olmaz. Bir arabada aradığınız birçok özelliği barındırır ve bu yüzden bir Golf almak için birçok sebebiniz olabilir. 700 binlerden 1 milyon 200 binlere kadar pazar fiyatına sahiptir. Bu konuda biraz kimin eli kimin cebinde belli değil ama iyi bir araştırma sonucu güzel bir Golf yakalayabilirsiniz. Sence nasıl bir arabadır ve parasını hak ediyor?